Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emrullah nerede? Heh, şurada. İkimiz beraber birlikte Giresun'a doğru gidiyoruz. Kamp kuracağız ama nerede kuracağız veya ne yapacağız tam bir fikrimiz yok. Öyle bastık gidiyoruz. Saat şu an 12:33 geçiyor. Hava da biraz kapalı. Yağmur göstermiyordu ama bakacağız artık. Kuzalan şelaleleri var. Oraları falan gezeceğiz ama kampı nerede kurarız veya nasıl yaparız? Allah, attık yola kendimizi, artık bakacağız nerede kurarız. Evet, Samsun çevre yolundayız şu an. Karşımızda şehir hastanesi var. Yani daha yapımı sürüyor. Daha bitmedi. Çevre yoluna çıktı ama gelin bir de bize sorun. Öyle bir sıcak var, bir de trafik var. Bafra'dan çıkarken hava çok güzel dedim ki, aa dedim bugün sakin sakin böyle hava güzel dedim, 20-25 derece falan gideceğiz diye ama Samsun'a doğru görünce hava hem açtı hem de ısındı. Kuzey'in kralı Samsun Spor. Samsun Spor'umuzun stadı. Ordu'ya az bir kilometre yolumuz kaldı. Ünye'ye 17 kilometre falan var. Ordu çevre yoluna gireceğiz sonra. Oradan Ordu, oradan sonra Giresun devam edeceğiz de. Biz hala mola vermedik. Hiç durmadan gidiyoruz vallahi. Kaç kilometre gelmişiz? 129 kilometre gelmiş. Çok değil ya. Ya abi bizi Samsun çok mahvetti ya. Samsun insanı çok yoruyor ya. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Bir de çok trafik vardı. Burada bile var. Burada bile trafik var yani. Ordu'ya hoş geldiniz. 130-140 kilometre falan gelmişizdir. Merak ettim, dur bakacağım. Aynen 141 kilometre yol gelmişiz. Aralıksız, aralıksız gidiyoruz. Çık önümden. Gerizekalı, önüme ne geçiyorsun? Yürü yürü, konuşma it gibi. Bak orada çevre yoluna giden yol burası. Şurada böyle çok güzel viraj var. Geçen sene biz Trabzon turunda R25 kullanıyordum ben bu virajda. Arkamda da R25'in sahibi arkadaşım olur kendisi. Buraya bir yatmışım. 150 falan mıydı? 140-150 falandı. Belki de daha fazlaydı, bilmiyorum. Emrullah gelemedi bak. Böyle bir yatmışım. <laughs> Bir burada korkuttum onu. Allah var yani, çocuk hiç korkmuyordu. Ben artçı olsam var ya, böyle motoru dümdüz gideceğim. Hiç yatırmayacağım. Ben çok korkuyorum artçılıktan. Yani burada bir ufak bir tırstı yani, böyle bir bacaklarını sıktı. Dedim kanka dedim durunca. Kanka dedim ben dedim bu yol, bu virajı biliyorum dedim. Buraya dedim R25'e girmeseydim dedim içimde kalacaktı. Bu taraflarda en çok sevdiğim yollardan bir tanesi Ordu çevre yolu. İki tarafı da dağ, ortasından yol gidiyor. Galiba 30 kilometre mi öyle bir şey olması lazım. Burası böyle full. İşte altından viyadükler falan var. Viyadüklerin altına su geçiyor. Arada yani genelde buradan geçtiğim zaman arada bir duruyoruz ama bugün durmayız herhalde. Çünkü yolumuz var çok.
O yüzden durmayız. Genelde şeyden aşağı iniyoruz viyadükten. Ayaklarımızı suya sokuyoruz falan. Güzel oluyordu. Dikkat, hızınız 116. Bakayım kaçmış lan. Hadi ölç bakayım. Ölç. 116 mı diyorsun? Ben 113 falandım. 3 kilometre sapma payı var. Emo dayı gidiyor. Bu tünel çok güzel biliyor musun? <laughs> Dümdüz ok gibi. Bir de bayağı uzun bu tünel. Güzel gidiliyor burada ya. Hoşuma gidiyor bu tünel. Çok iyi. Ulan 150 ile gidiyorum bak. Hiç hissetmiyorum biliyor musun? Tabi normal, rüzgar yok. Evet, Ordu'dan da çıktık. Yavaş yavaş Giresun'a doğru geçiyoruz. 85 kilometre yolumuz kaldı. Evet, karşımızda Giresun Kalesi. Bu yoldan dönersek Giresun Kalesi'ne uğrarız diye düşünüyorum. Çünkü ben o kadar geçmeme rağmen Giresun Kalesi'ne uğramadım. Ama rotayı değiştirmezsem yarın bakacağım, bir başka güzergah falan bulursam geri dönüş için. Buradan geçmezsek gelmeyiz zaten. Ama buradan geçersek vaktimiz de varsa kaleye çıkarız. Şöyle kafeler falan da var yukarıda. Görüyorum buradan. Güzel duruyorlar. Evet, buradan beri Dereli'ye doğru gideceğiz. 410 metre sonra dönmemiz lazım. Ha, ilerideymiş. Devam o zaman. <laughs> Her yer yemyeşil ya. Hep yol boyu dere var. Bak buraya çıkma yeri yapmışlar falan. Çok iyi. Hatta suyun karşısındaki evlere nasıl geçiliyor diye bir baktım. Böyle küçük küçük köprüler var. Hatta bir tane araba o köprünün üstündeydi. Hani şöyle köprü. Asma köprüydü bildin. Arabaya nasıl güvenip oradan geçiriyorlar bilmiyorum. BİM'den alışverişimizi yaptık. Emrullah BİM'ci olduğu için. <laughs> Giresun Dereli ilçesindeyiz. Buradan bir 20 kilometre daha yolumuz var. Hava da hala sıcak ya. Derelere bak, derelere. Aa, şu yukarıya bak. Ne güzel manzarası vardır oranın. Dereyi var ya, böyle gösteremiyorum size belki ama ben ara ara böyle görüyorum. Çok güzel ya. Burada biraz gözükür belki. Gerçi burası değil de aşağı taraf daha güzeldi. Çok iyi lan. Neyse, dönüşte bir fotoğraf çekiliriz burada herhalde ya.
İstersen şu tarafa koy, ister az o tarafa az beriye girer. Bir bakın şu kameranın yanlarına.
Ormanın içine doğru biraz.
Ormanın içine doğru var bak.
Tamam.
Yani o mevcut çadırlar çok yanaşmaz.
Tamam. Motorlar yanı başımızda olsun ya. Gece belki bir <laughs> Peki fayımı çalarlar. Nereden biliyorum ben? Farımı çalarlar sonra. Şuraya kurulalım ya. Baksana burası daha güzel.
Bak burası düz güzel.
Burası düz, hem de motorları da çekeriz. Ay, inanılmaz bir yer ya. Çok güzel. Ağaçlar falan. Aa, benim motora bak. <laughs> Evet, 2 dakikada çadırımızı kurduk, motorlarımızı buraya çektik. 2 tane kamp sandalyemiz var. Burada simit, işte atıştırmalık bir şeyler var. Burada da Cix çocuk var. <laughs> Evet, bir akşam burada kalacağız.
Buradayız.
Fazla kalmayacağız. Çünkü bizim daha çok kamp amaçlı değil de burası tam trip metreden baktım 310 kilometre gösteriyor. Biz hani bir günde bunu yapamayacağımız için 310 kilometre git gel 620 kilometre yol yapıyor. Bir gün içinde yapamayacağımız için biz de bir akşam kamp kurmamız gerekiyordu. Böyle bir yer bulduk. Sonra buradan yarınki planı açıklayayım. Şimdi buradan aşağı biz bayağı yukarıdayız. Neresiydi buranın ismi?
Burası Kulakkaya.
Kulakkaya mı? <laughs> Emin misin daha?
Kulakkaya. Evet. Kulakkaya yaylasındayız.
Kulakkaya yaylasıymış. Yani burası en tepesi gibi bir yer. Buradan aşağı başlayacağız işte gezme. Aşağıda traveller var. Travellerin aşağısında Mavi Göl var. Yanlış hatırlamadıysam. Yani buradan aşağısı full gezilecek yerler. Yarın öğlen gibi çıkarız. Kahvaltı falan yaparız. Etrafı toparlarız. Ondan sonra yavaş yavaş buradan aşağı ineriz. Giresun merkezden sonra geri döneriz diye düşünüyorum.
Aynen.
Biz şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Görüşürüz. Hadi bay bay. Evet, oturduk arkadaşlar. Doğada film izliyoruz. Motorlarımız burada. Sizce ne izliyoruz? Bakın. Gumball'la Darwin. <laughs>
Merhaba, çizgi filminizden şikayetçi olacağım.
Oğlum çok iyi lan.
Dinamitlerin kullanımını onaylamıyorum.
Ortam çok iyi.
Taklit edilebilir ve çocukların hayatlarını riske atabilir.
Bir çocuk dinamiti nereden alabilir ki?
Demek
Evet, doğa yürüyüşüne çıktık şimdi. O alanı keşfediyoruz.
Yemeğimizi yedik, biraz dolaşalım dedik. İlk geldiğimizde bayağı bir bildiğin yağmur gibi sis vardı. Yağıyordu yani.
Çise bayağı bir atıyordu yani.
Bayağı atıyordu. Bizim çadır da pek iyi değil. Gece ne yapacağız bilmiyorum dedik. Ama gece yine belli olmaz gerçi de. Hava şu an açtı.
Evet arkadaşlar. Kral tahtını bulduk.
Torun babasının bir tane koltuğu vardı ya. Lan terliğim, lastiğim çıktı.
<laughs> Odi. Kalk oradan.
Oğlum güzel la bu.
Böyle yandan da bir görüntüsünü alalım. Ama öyle güzel oyulmuş ki.
Evet. Yaklaştır, yaklaştır. Evet, burada şeylerimiz var. Sandalyelerimiz.
Sandalyelerimiz, parkımız, bir de oyun alanımız.
Şuraya da çek. Böyle kamelyalar falan var, oturma yerleri. Ağaçları bir farklı. Ağaçları bizim taraflarda olmayan bir ağaç türü, tam ne olarak bilmiyorum ne ağacı ama çok çok güzeller ama ya.
Büyük ve kalın ağaçlar. Aynen.
Şekli falan. Ladin olabilir mi? Ladin ağacı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Olabilir.
Emrullah domatesleri yıkamaya gitti. Ondan sonra kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yola çıkarız. Saat 8, biraz erken kalktık. Çünkü gün bitmesin diye. Orman çok güzel ya, hoşuma gitti.
Çeşmenin musluk başlarını sökmüşler. Çeşme var.
Sabah kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Sonra çadırlarımızı falan topladık. Buradan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Çadırlarımızı işte eşyalarımızı falan yığdık motora. Ben geri geri gidemeyeceğim herhalde. Buranın sahibi de Allah razı olsun çok iyi adamdı. Hatta biz onunla dün sohbet ettik işte abi dedik buraya motorlar falan geliyor mu diye. Çok dedim orada motorlar buraya dedi çok geliyor dedi kamp kurmaya falan. Kulakkaya burası. Giresun Dereli'den bayağı yukarıda kalıyor burası. Nereden gideceğiz lan? Buradan mıydı? <sighs> Hatta dedi gece bizi çağırdı işte isterseniz gelin burada yukarıda restorantı var. Oraya gelin dedi televizyon falan izlersiniz dedi. Takılın kafanıza göre dedi. Dedik ki helal olsun be. Bizi düşündü. Çadır ücreti de 200 lira para verdik. İyi normal. Burada tahtalı arabalar falan var. Böyle yavaş yavaş buradan ayrılıyoruz.
Ana bayağı da acı ha.
Sade soda gibi. <laughs> Oğlum Trabzon'da da böyle gitmiştik ama o çok az akıyordu.
Acı
Şundan da az akıyordu.
çok güzel ha tadı.
Bayağı da akıyor lan.
Buz gibi.
Su çok güzel, tertemiz. Maden suyu harbi. <laughs>
Vay be, bu su akıp gidiyor baksana.
He lan sonra bir de akıp gidiyor.
Ama bu kadar akan maden suyu ilk defa görüyorum.
Sorma. Şu suyun rengine bak. Çok iyi lan. Bak oradaki neydi o? Maden suyu alttan beri bu suya bağlanıyor. Taşlar da güzel. Aşağıda da daha güzel şeyler var böyle berrak berrak. Güzel. Evet şu aşağıda travertenleri var. İsmini de söyleyemiyorum anasını satayım. Buradan aşağısı güzel bir manzarası var. Bir bakarız. Olmazsa gireriz. Şuradan beri giriş var herhalde. Aynen. Şuradan giriş var. Şöyle duralım bakalım.
Vay.
Mantara egzamaya iyi geliyormuş.
Bir de sedef var.
Su. Neyse.
Sedef.
Sedef ne lan?
Sedef hastalığı. O da bir doku hastalığı gibi bir şey.
Öyle bir hastalık mı varmış?
Ya bunlar değil mi ya?
Ne bileyim gir bir bak.
Ben de hikaye paylaşayım.
Onun rengi çok iyi la. Baksana masmavi.
Evet, su hem soğuk hem rahatlatıcı. Bütün vücudunu soksak dertte kalmayacak. Aa bak şuraya geliyor.
Nere?
Şuraya.
Gir bakayım. <laughs> Paçanı yukarı çek.
Altı sanki
Her tarafa tuz dökülmüş gibi.
Ama bunun altı sanki ayağımın altında tuz varmış bir hissiyat veriyor bak.
Hey. <laughs> Bulduğun şeyle koklarsın.
Kokuyor mu diye bakıyorum. Boşalma lan. <laughs> Şuraya baksana.
Suyun rengi çok güzel ya. Biraz soğuk ama şifalı su. Şuraya bak, bembeyaz. Sanki kireç dökmüşler gibi. Aşağısının suyu daha güzel, böyle masmavi duruyor. Aşağıda da dere akıyor. Şurada. Zaten dere yukarıdan beri geliyor. Ta buradan Giresun'a kadar gidiyor herhalde. Ama çünkü biz Giresun'dan girdiğimizden beri dere devam ediyordu. Ayağımızı suya soktuk, dolaştık. Biraz soğuktu. Ama şifalı su egzamaya, işte bazı şeylere falan iyi geliyormuş. Adam orada anlattı da unuttum ben yine. Buradan da ayrılıyoruz. Bakalım yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz geze geze, dolaşa dolaşa. Girişi de böyle. Göksu Travertenleriymiş ismi. Ama konumda çıkmadı ya. Burada şey var. Kuzalan Şelaleleri. Yani bizim görmek istediğimiz şelale. Ve oraya uğrayacağız. Ondan sonra bir yakıt alacağız. Ondan sonra Şebin Karahisar'dan beri gideceğiz herhalde. Planımızı öyle yaptık. Birisiyle konuştuk işte. Tur yapmış olalım dedik. Hani bir daha Giresun merkeze git, oradan Ordu falan taraftan değil de öbür taraftan. Bir bakalım ya. Evet, Kuzalan Şelalesi. Aslında biz bunu gördük ha şey yaparken dün. Yukarı doğru çıkarken de. Güzel duruyor bak. Daha yukarıdan beri. Mavi Göl de yukarıdaymış. Mavi Göl'e de gideriz. Şöyle bir dere akıyor. Aa, köprü de güzel duruyormuş orada. Yakınlaştırayım dur. Evet, Kuzalan Şelalesi.
Demek ki burada bir girip dönüşte oğlum ha.
Şimdi Mavi Göl'e doğru gidiyoruz. Oo. Mavi Göl. Bu ağaç kalmış orada.
Ağaç yıkılmış oraya gelmiş.
Mavi Göl. Nereli? Demin şuradaydı.
Suyun rengi çok iyi la.
Masmavi. Bence suyun altında bir şey var, o yansıma oluyor.
Oğlum burada ne yüzülür var ya.
Su ne güzel köpürüyor ya.
Tertemiz. Evet, kuzuları gezdik. Kuzular aşağıda kalıyor. Kuzulan Şelalesi. Şu aşağısı da hemen Mavi Göl. İki şelaleyi de gördük. Yan yanaydılar zaten. Bir tanesinden bilet aldık. İkisini de gezebiliyormuşuz zaten. İki kişi bilet 50 lira. Bir şey değil yani. Şimdi buradan Dereli'ye doğru gidiyoruz. Yakıt alacağız. Yakıt aldıktan sonra Şebinkarahisar'dan doğru gideceğiz. Planımız öyle. Öyle düşündük. Oradan da Niksar'a bağlanıyor. Oradan Tokat'tan devam edeceğiz bakalım. Evet, Dereli'ye geldik. Yakıtımızı aldık buradan. Buradan Şebinkarahisar'a gidiyoruz. Gideceğiz yani. Kümbet Yaylası'ndan beri. Bakalım bayağı bir yolumuz var bugün. Bakalım bitirebileceğiz mi? <laughs> Geceyi bulacak herhalde bugün. Saat şu an 12:50 geçiyor. Hadi bakalım ne yapacağız? Kümbet Yaylası'na doğru yardırıyoruz. Hatta baya baya geldik. Videoyu açmamıştım o arada. Yolları falan çoğunluk efsane. Virajlı mirajlı biraz tepeye çıktık. Hava biraz soğudu. Biraz rahatladık çünkü aşağıda havalar, yani Dereli'ye indiğimizde hava bayağı sıcaktı. Yaylalar tabi her zamanki gibi serin. Hava bir bozuk ama yağmur yağar mı bilmiyorum. Zaten yaylada durmayız. Belki yakınından geçersek dururuz. Çünkü çok yolumuz var bugün. Bugünü bitirmemiz lazım ya. O yüzden bakacağız. Ormanlar da güzel. Hatta böyle güneş bile almıyor içerisine, baksana. Ne yapıyor lan bunlar? Çiçek mi topluyorlar? <laughs> Evet, biz buradan beri devam ediyoruz. Şuralara bak. Kümbet Yaylası burası herhalde. Burasıdır. Neresi olacak bu bir sürü bu kadar evler. Güzel ama. <laughs> Buradan beri ana yola inecekmişiz. Bir abiye sorduk. Oradan sonra devam edin dedi. <laughs> Biz de dedik ki devam edeceğiz. <laughs> Şurada bir aile evi olmak vardı şimdi. Of. Güzel güzel.
Yalnız yollar çok güzelmiş ha.
Baksana şuraya. Ne kadar güzel.
Oo,
Yayla yukarıda. Dedik ki bir oturalım, çay içelim. Şuralara bak. Hep taşları şey yapmışlar, kırmışlar yol yapmak için. Buradan yukarı kadar böyleydi. Ana yol. Aslında bak biz bu yoldan gelecektik de işte sırf yakıt aldığımız için bu yoldan geldik. Normalde bu yoldan beri zaten neydi? Kulakkaya'dan beri direkt oraya iniliyor Sivas yoluna. Ama biz yakıt almamız lazım. Çünkü buradan daha Şebinkarahisar'a kadar yakıt ofisi yokmuş. Adam dedi 60 kilometre. Risk almadık. Aslında giderdik de. Sonra Dereli'ye indik. Yakıt aldık. Şeyden beri geçtik. Kümbet Yaylası'ndan beri geçtik bu sefer.
Bir daha yukarı çıkmayalım diye çünkü. Yine de aynı yere bağlandığını söyledikleri için dedik yani bir daha yukarı çıkmayalım. O yüzden buradan beri devam ediyoruz. Ha. Çok iyi lan. Yollar da çok güzel la. Yanında dere, asfalt yol, yukarısı yayla. Çok iyi. Ay. Vizörüme bir şey vurdu ama ne vurdu bilmiyorum. Of of of. Şuralara bak. Aa, taşa bak. Ufak ufak köprüler var biliyor musun? Dereden karşıya geçmek için böyle tahtadan yapmışlar. Ya onlara var ya bitiyorum ya. Çok güzeller. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Hava açmaya başlıyor herhalde. İnşallah herhalde değildir. İnşallah öyledir. <laughs> İneklere bak, karşıda otluyorlar. Ama var ya gece burası var ya buz gibi olur. Kışın da düşünemiyorum. Zaten şu yoldaki sarı şeritleri görüyorsunuz. Eğer bunları görüyorsanız buralar demek ki yüksek ve geneli soğuk olan yerler. Eğribel Tüneli. Dağın içinden beri yardırıyoruz bakalım. Oy. Tüneli yeni yapmışlar belli. Emo nerede la? Uçtu anasını satayım. Uçak pisti gibi anasını satayım. Dümdüz. Araba da yok. Oğlum ne bitmeyen bir tünelmiş la bu. Merak ettim lan uzunluğu ne kadarmış ya. Bir de basa basa gidiyoruz yani. Lan dağların arasından yayladan beri girdik. Şehrin tam ortasına düşmek var şimdi. Ne şey olur var ya. Bitti herhalde aynen. Şükür. Çok güzeldi ama tünel. Yok. <laughs> O kadar da değil. Hava birden ısındı. <laughs> Ama güneş açtı bak. Tünele girerken hava bir bozuktu. Çok güzel yapmışlar. Kim yaptıysa helal olsun. <laughs> Oo, hava birden ısındı. Güzel. Dağlık taşlık. Taş yuvarlanmasın kafamıza. Vay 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 vay. İyi iyi. Hava ısındı. Oğlum bu dere hala var lan. Bu bizi mi takip ediyor bu dere? Ha, kovboy filmlerin çekildiği yer gibi böyle. Çok iyi. Şuraya bak. Oy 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 oy. Yeşillik de seviyoruz ama böyle tabii aa, su da akıyor bak kenardan. Güzel.
Evet, Şebinkarahisar'a girdik şu an. Burada şu karşıda bir kale var. Kale güzel duruyor. Bak oranın manzarası güzel olduğunu inanıyorum yani. Şebinkarahisar'dan da çıktık. Vallahi güzel bir şeydi. Aslında kalesini gezmek vardı da bizim pek, pek zamanımız yok. Çünkü yetiştirmeye çalıştığımız bir gün var. Böyle böyle geziyoruz. Bak şu dağların arasında bir deniz gibi bir şey var. Masmavi duruyor. Ben anlamadım. Uzaktan acaba şeyi mi görüyorum? Serap falan mı görüyorum? <laughs> Çölün ortasındaki bir şey de var ya, böyle hava var ya. Bilmiyorum artık. Yok lan, harbiden mavi bir deniz var orada ya. Masmavi duruyor. Sağ ol. Videodaydım lan bir de. Videoda değil mi? Emrullah koş. Adamın dibisin lan. Abi 61 plaka ya. Red Bull verdi bize yoldayız. Şebinkarahisar'da tarafı geçtik. Sağ ol. Ulan videoyu tam açtım. Güzel denk geldi. Adamın dibi ya. Çok güzel bir olay oldu lan. Bu arada manzarayı göstereyim hazır durmuşken. Şöyle bir denizi var. Görüyor musun 61 plakalı adamı?
Şu an en çok ihtiyacımız olan şeyi verdi adam bize.
<laughs> Sorma, en çok ihtiyacımız olan şey. Bir de buz gibi.
Buz gibi.
<laughs> Videomu izliyorsan yorum yap. <laughs> Su şehri Sivas, Amasya taraftan devam ediyoruz. Herhalde böyle gideceğiz. Sivas'a gitmeyeceğimize göre. Adam iki tane büyük buz gibi Red Bull verdi bize ya. Nereden anladı yorulduğumuzu, bittiğimizi sıcağı görünce? Anladı herhalde adam. Ya ülkemin güzel insanları. Şu an Niksar'dayız. Bayağı bir yol geldik. O arada da yakıt aldık falan. Vallahi gidiyoruz. Erbaa'ya doğru gidiyoruz. Şu karşısı herhalde Niksar. Orada Niksar yolu vardı. Acaba orada mı dedim. Emrullah durdu. Yok lan dedi, hatırlamıyorum dedi, bu lanet yol. Niksar'la Ordu'ya bağlanan, Ordu Kumru'ya bağlanan bir yol var. Biz bir kere gittik oradan. <laughs> Yani orada dedim mi bilmiyorum. O videom bu kanalda da, kanalımda da var. Yani çok zorunda olmadığım sürece o yoldan gitmem. Çünkü yolları çok kötüydü oranın. Devam ediyoruz bakalım. Gel gel. Baksana hep sinekler. Hep sineklere batırmış şeyimizi. Evet. Bir yemek yiyeceğiz burada. Şu an Erbaa'ya yakın bir yerdeyiz. Veya Erbaa'da da olabiliriz. Bilmiyorum. Bir sürü ilçe geçtik anasını satayım.
Bak aynı yakıyoruz ha.
Nasıl aynı yakıyoruz?
Senin de bir diş düşmüş, benim de bir diş düşmüş.
Evet. Buradan beri devam ediyoruz. 27 kilometre boyunca sapmayacağız. Taşova taraftan Ladi'ye döneceğiz. Taşova'da şeyin ilçesi, Amasya'nın ilçesi. Oradan beri devam edeceğiz.
Havada güzel, böyle tam güneş de yok. Güzel güzel gideceğiz bakalım. <laughs> Motorculara bak. Evet be. Sağ. Gençler ya. Biri Emrullah'la kapışıyla hem de yatarak, düz yatarak. Geliyor arkada. Bak yetişti beni. Ben 125'te gidiyorum, yanımdan geliyor bak arkamdan. Oğlum yapmayın şöyle şeyler, kafamda kask da yok. <laughs> Altında da led takılı. Abicim yapma şöyle şeyler. Nasıl gidiyor rüzgara? Ben kafamda kask var gidemiyorum anasını satayım. Ladik tarafa doğru döndük. Amasya Borovoy tarafa doğru. Geçen de bir Borovoy'da bir kamp kurduk 2 gece bayramda, bayram tatilinde. O zaman 4 motor 4 kişiydik. Güzeldi, o da çok güzeldi. Bu videodan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz, kanalımda var. Abi şu hani kampa karşı bir şeyiniz varsa hayatınızda bir kere bir kere böyle kamp kurun. Tamam mı? Beğenmezseniz bir daha yapmayın. Başka bir şey demiyorum. Kamp kurmak çok ayrı bir şey ya. Hele de böyle yakınlarda değil de böyle biraz uzaklarda, işte farklı bir yerde kurduğun zaman daha güzel oluyor. Farklı yerler görüyorsun. Bizim Amasya'da kurduğumuz kamp, özellikle o kamp çok güzeldi. Ya biz bu kamp şeyde, bu turda da kamp kurduk ama biz sadece akşam üzeri geldik. Kampımızı kurduk, sabah erken toplayıp yola çıktık. Zaten bu turumuzdaki amacımız şeydi. Bizim daha çok yol yapmamızdı. Zaten de öyle oldu. Bak Borovoy yazıyor burada. Daha çok kamp üzerine olduğu için. Daha çok tur üzerine olduğu için. O yüzden bir kampla pek alakası yok ama yine de kamp kurduk. Bir akşam da olsa kamp kurduk. Bu arada bu şeyden, Erbaa'dan beri buralarda hep şey var. Ayçiçek tarlaları falan var. Hepsi güneşe küsmüşler. Boyunlarını büküp bu tarafa bakıyorlar. Güneş de burada. Güneşe mi küstünüz siz? Ha? <laughs> Sayı sayı kafaları var. <laughs> Evet, Ladik Gölü. Ladik'e az bir yolumuz kaldı. Burası da Ladik Gölü. Bir önceki videoda göstermeye çalıştım buraları. Ne kadar belli oldu bilmiyorum ama gerçi bu sefer de güneş tam karşıma aldım. Görev gösterebildiğim kadar gösteriyorum şu an. Yani bir önceki sefer geldiğimizde hava bayağı bulutluydu, pusluydu. Bir de akşam üzerine kaldık. Bayağı şeydi yani, böyle tam belli olmuyordu. Böyle biraz daha belli oluyor.
Güzel ya böyle. Gölün yanından böyle yol gitmesi. Buradan Samsun Kavak yolu. Ana yola doğru iniyoruz. Ben dedim ki Ladi'ye kadar akşam kararına kadar Ladi'ye kendimizi atarsak iyi dedim. Ondan sonra zaten her türlü gideriz dedim. Daha akşama kaç? 1,5 saat falan var. Ve biz Kavak'a bile geçtik. Ladi'yi boş ver, Kavak'a bile geçtik. Yani toplam 76 kilometre yolumuz var. Yani hiç durmadan gidersek ki duracağız, yakıt falan alırız, otururuz, acelemiz yok artık. Ben dedim ki baştan bugün için dedim herhalde biz bugünü bitiremeyeceğiz. Bayağı geç geliriz diye düşündüm ama ya Emrullah'la güzel gidiyoruz. 120, 130, yeri geldi mi 90, 100 falan. 130'un üzerine genelde çıkmadık. Bir arada bir 140, 150 bir hele tünelde en son işte. Tünelde görmüşüzdür. Zaten 140'tan sonra benim motor afallıyor çünkü çadır var. Çadır şöyle uzun. Türbülansa giriyor. Kafa sallıyor motor. Kafa değil yani, şuralar komple sallanıyor motorun. Yine de iyi çünkü buralarda biz akşama kalsaydık bayağı sıkıntıya kalacaktık. Buralar çünkü zifir karanlık oluyor. O yüzden zor. Evet, sonunda geldik. Güzel bir vakit geçirdik. Bir gün kamp kurduk. Bakalım kaç kilometre yapmışız. <laughs> Lan 200 metre daha yapamadık. 799 kilometre. 310'da dün yaptık. Bugün 400, 490 kilometre, 500 kilometre falan yaptık. Ben de diyorum bugün niye bitmedi anasını satayım. Evet, videonun kapanışını da burada yapayım. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Like da atın.